Hoş geldiniz. Bugün e, Konak ve Karşıyaka tramvaylarının ardından bir
Konak ve Karşıyaka tramvay hatlarının ardından bugün yapım ihalesi tamamlanan ve ihaleyi alan Nurol İnşaat ile Çiğli tramvay hattının yapım işi imzaları atıldı. Törenin başında konuşan Nurol İnşaat Genel Müdürü Nurettin Akdeniz, Çiğli tramvayını teslim tarihinden önce bitirmeyi hedeflediklerini söyledi.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet olan yaklaşık beş yüz elli yedi milyon T L'den yüzde yirmi altı tenzilatla, yani çok ekonomik bir fiyatla bu işi almaya hak kazanmıştır. Bugün de bu süreci burada sonlandırıyoruz. Ee, imzalarımızı atarak saygıdeğer başkanımızla beraber. İşin süresi bildiğiniz üzere iki yıl. Ee, biz daha erken bir süreçte bu projeyi, e, tamamlamaya hedefliyoruz.
Çiğli tramvay hattı ile birlikte İzmir'in trafik sorununun çözümü için bir adım daha atıldığını belirten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, güzergah ve proje hakkında bilgiler verdi.
Çiğli tramvayı Karşıyaka tramvayının devamı niteliğinde olup on beş istasyondan oluşuyor. Karşıyaka Çevre Yolu istasyonundan başlayacak olan bu hat, bağlantı köprüsü ile Çiğli İstasyon Altı Mahallesi'ne bağlanacak. Yaklaşık beş yüz metre inşa edilecek bağlantı köprüsü çevre yolu üzerinden geçecek. Köprüde tramvay hattının yanı sıra yaya ve bisiklet yolları da bulunacak. Hat güzergahını Karşıyaka Çevre Yolu İstasyonu, Ataşehir, Çiğli İstasyon Altı Mahallesi, Çiğli İzban Durağı, Çiğli Bölge Eğitim Hastanesi, Ata Sanayi Bölgesi, Katip Çelebi Üniversitesi ve Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ne hizmet edecek şekilde planlandı. Ayrıca Karşıyaka tramvayı yapımı esnasında mülkiyet problemleri nedeniyle yapılamayan yaklaşık bir kilometre uzunluğundaki Ataşehir Mavişehir İzban hattı da bu hattın yapımı çerçevesinde gerçekleştirilmiş olacak.
İzmir'de raylı sistem yatırımlarının artarak devam ettiğini vurgulayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, trafik sorununun büyük ölçüde biteceğini söyledi.
İzmir tarihinin en büyük yatırımı olan Buca Metrosu, yapımı devam eden Narlıdere Metrosu ve proje çalışması devam eden Karabağlar Gaziemir Metrosu'yla bugün bizleri bir araya getiren Çiğli Tramvayı gibi projelerimizle İzmir'i demir ağlarla örmeyi sürdürüyoruz. Güvenli ve konforlu toplu taşımayı amaçlayan bu projelerimiz İzmir ulaşımını büyük ölçüde rahatlatmış olacak.
Konuşmaların ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Nurol İnşaat arasındaki sözleşmeyi Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Şirket Genel Müdürü Nurettin Akdeniz imzaladı.
Tüm değerli katılımcılarımıza bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve güzel günler diliyoruz.